Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft'ta sizlere çok mükemmel bir tane seed göstereceğim. Arkadaşlar, şimdi geliyoruz. Burada tam tamına 3 tane blacksmith yani demirci bulunuyor. Birinci demirci burada. İkinci hemen burada. Üçüncüsü de hemen burada. Başka bir ev de var oradan. Başka malzemeler de çıkıyor. Tüm köyden toplayabileceğiniz bir loot envanteri böyle oluyor. Arkadaşlar. Ondan sonra bir de şey var. Arkadaşlar, ondan sonra tam buradan aşağı indiğinizde bir tane stronghold olacak. Buldunuz, böyle iki tanesi koyulmuş. Bir şans. Burada bir tane mineshaft var. Sonra aşağıda ikinci mineshaft var. Sonra yakınlarında trial chamber var. Arkadaşlar, bu seed'de oyunu çok kolay bir şekilde bitirebilirsiniz. Neden mi? Arkadaşlar, tam değil de şurada bir portal var. Tam arkadaşlar, ilk şu demirciye geliyorsunuz. Tam bu ortaya geliyorsunuz. Bu ortadan bu yoldan gidiyorsunuz. Giderken buraya geliyorsunuz. Oradan böyle bir daha dön. Böyle dön böyle. Yani böyle bir evi görürseniz hemen arkasına gidin. Tam evin çıkış tarafı. Tam buradan bakın, detaylı anlatıyorum. Bir, İkinci bloğuna, tam evin ikinci dış bloğuna geldiğinizde buraya. Gelin, portalı buraya kurun. Neden mi? Şimdi öğreneceksiniz. İşte portalı kurduğunuz yerde burada bir tane basement'la karşılaşacaksınız. Mesela burada gördüğünüz gibi altın blokları var. Tam altın bloklarının buraya geldiğinizde arkadaşlar, burada bir tane Fortress'la karşılaşacaksınız ve spawner'ı nerede onu bilmiyorum ama yakınlarda var. Tam burada işte spawner'ı bulabilirsiniz. Seed'i beğendiyseniz yorumlara yazabilirsiniz. Şimdi düşecek mi? Şansı var. Neyse. Seed'i beğendiyseniz yazabilirsiniz. Bir dakika, bir dakika. Şimdi yapmamız gereken bir şey daha var. Size seed'i vereceğim. Arkadaşlar, işte seed'imiz 269, 415, 367, 367, 884 ve 511. Videoyu tekrar tekrar izleyerek arkadaşlar ya da durdurarak izleyebilirsiniz. Yazabilirsiniz, özür dilerim. Yazın artık. Bilmiyorum yani. Seed'e girerseniz bitirirsiniz. Yani çok kolay zaten. Seed'de direkt hem Base hem Fortress Neyse. Tek sorunum abi orman yok. Video bu kadar. Görüşürüz. Bay bay.